Gençler nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün karşınızda yeni bir oyundayım. Oyunumuz ismi Dig or Die. Kendisine küçük bir mini seri çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bayağı ilgimi çekti. Oynadım falan filan, hoşuma gitti. Güzel bir seri çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Oyunun kendisi Sandbox Crafting Survival Game diyebiliriz. Terraria'ya oldukça benziyor. Hatta Terraria klonu bile diyebilirsiniz kendinize. Ama çok güzel özellikleri var. Hani bir hemen burun kıvırmadan önce Terraria klonu deyip oyuna girmenizi öneririm. Zaten hani benim yaptığımda o olacak. Şimdi size oyunu tanıtacağım. Normal diyerek girelim oyuna. Evet, oyunda canlandırdığımız karakter Craftco'da çalışan bir satıcı. İşte sonra uzay gemimiz bir yerde kazaya uğruyor ve biz kendimizi vahşi bir gezegende yapayalnız buluyoruz. Şu an gördüğünüz gibi şurası bizim roketimiz. Bu roketimizden isterseniz belli bir tutorial alabiliyorsunuz. E'ye basarak size yardımcı oluyor. Çeşitli işte ipuçları falan veriyor. Tabi sizin bunu yapmanıza gerek yok çünkü ben varım. Oyunda şimdi fark ettiyseniz ateş ettim. Hemen şu şeyi seçerek kurşun yok. Yalnız silahların cooldown'u var. Fark ettiyseniz şuraya bakın mesela. Ben ateş ettikçe bir şey de oluyor. Silahın fire rate, yani vurma arasındaki aralıklar artmaya başlıyor. Yani takılmaya başlıyor diyeyim. Yani bakın tık tık ses gelmeye başlıyor. Neyse, çok uzattım bunu. Inventory'yi I ile açıyorsunuz ya da F2 ile açıyorsunuz. Şu scrap metali, bu mini tizer diye bir şey gençler. Bu mini tizer ne yapıyor diye soracaksınız. Bu bizim kullandığımız bir çeşit işte kürek, multi tool gibi bir şey düşünün. Hani her işe yarıyor. Hotbar'ınızda olması yeterli oluyor. Mesela 2'yi seçip sonra tıklamanız ki zaten o mümkün değil. Sadece hotbar'ı atıyorsunuz rastgele bir yere. Herhangi bir başka bir şey seçiliyken sağ klikle alabiliyorsunuz. Yani hem atış edip alabiliyorum fark ettiyseniz. Yani anlamışsınızdır herhalde demek istediğim şeyi. Şimdi şu inventory'e şunları boşaltalım. Yeni gelen şeyler ilk başta inventory'e düşüyor çünkü. Şunları alalım, şu odunu falan toplayalım. Oyunda kaynak sıkıntısı çekeceğinizi düşünmüyorum. Çünkü sürekli regen oluyor şeyler. Mesela şu ağacı topladım. Şurası birazdan ağaç dolacak. En önemli şu an için konuşuyorum. Kaynak elinizdeki Blue Energy Gem diye bir şey. Bu gemleri şeyden bulabiliyorsunuz. Öldürdüğünüz mavi yaratıklardan bulabiliyorsunuz. Sinek benzeri. Şu gördüğünüz yerden topladığım şeyler scrap metal'lar. İşte bizim gemi kaza yaptıktan sonra parçaları düşmüş. Onları topluyorsunuz. Şuradan ilerleyelim. Şu şekilde. Şurada birazcık daha bir şeyler var. Bunları toplayalım şimdi. Şimdi şeyi söyleyeceğim size. Sadece İlk Minitizer'ım MK1 ile, ki bu işte birinci versiyonu, sadece şeyi alabiliyorsunuz. 4'ü alabiliyorsunuz. Şeyi alamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi iron'ları toplayamıyorum. Ya da stone'u normal toplayamıyorum. Scrap metal'ları toplamam gerekiyor eğer iron'a ihtiyacım varsa. İlk şey için konuşuyorum. Sonra bunları craft etmem lazım. Hemen göstereceğim. Birazcık blue gem toplamaya çalışıyorum. Oyunda bir sürü biyom var. Onlardan falan bahsedeceğiz. Genel olarak gene şeyiniz olacağım. Rehberiniz olacağım. Şunu öldürelim. Şuradan. Ama oldukça eğlendiğimi söyleyebilirim oyun hakkında. Tabi hani bu %100 bir seri olacak mı diye sorarsanız emin değilim. Biraz da serinin gidişine bırakacağım. Şey yapmak da istemiyorum. Sıkarsa devam etmek de istemiyorum seriyi. Yani deneme amaçlı diyelim. Sizden alacağım feedbacklere göre devam ettiririm ya da ettirmem. Bu arada bayağı şunlar normalde düşük çıkma ihtimali var. Bize bayağı çıktı, 4 tane güzel. Bunlarla şimdi bir şeyler yapacağız. Göstereceğim size. Şunları öldürelim. Oyunun sevdiğim yanlarından bahsedeyim. Hani bu biraz tanıtım videosu gibi olsun ki normalde tanıtım videosu çekecektim Cuma günü indie yeni gelenler adında. Oyun şu an 0.2 şeyinde, versiyonunda. Yani gayet aslında bir yıl öncesinden falan çıktı diye biliyorum oyun. Yani bir yıldır oyun aslında var. Ama işte nasıl anlatayım size, yeni update'ler falan gelmemişti. Bu 0.2 geldi. 0.2 gelince benim de dikkatimi çekti. Aslında bir yıl yanlış söyledim ya. Bir 6 ay falan oldu diye de biliyorum ama bakmam lazım. Bunu bir kontrol edelim. Şunu toplayalım. Oyun mekanik olarak akıyor ya. Yani o kısmına bayıldım. Bir de suyla olan bir ilişkisi var oyunun. Ki yağmur yağdığı zaman, ki daha demin yağmıştı da söylememiştim. Birazdan yağınca gösteririm ki bol bol yağmur yağıyor zaten. Su birikme yapıyor gençler. Normal hani oyunlardaki gibi boşalıp gitmiyor su. Bunları öldürmezsem daha iyi. Şimdi gece olduğu zaman bunun saldırıya uğrayacağım. Normal Terraria'daki gibi düşünün. Yalnız bunları öldürmezsem gelmeyecekler bana. O yüzden ben öldürmemeyi seçiyorum. Çünkü ilk gece bunlar yarasalarla uğraşmak birazcık zorlayabilir beni. Şöyle yapalım. Aynen. Birazcık atlatmaya çalışacağım. Uzaklaşabildiğim kadar uzaklaşayım. Oyunun şimdi iki biyomu vardı. Bakın yağmur yağmaya başladı bu arada. Da değişik bir şekilde geliyor bize doğru. Sol tarafında ve sağ tarafında şu an ilk biyomdayız biz. Buraya normal hani grassland tarzı bir şey diyebilirsiniz. Normal yeşilliklerin olduğu bir biyom. Daha çok biyomlar mevcut ama oyun harita random generation edilmesi, yani rastgele konulmasına rağmen şey yapıyor. Sağında ve solundaki şeyler sabit. Onları da göstereceğim size. Ha bakın mesela yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı zaman şurada birikmeler oluyor ki daha da hızlı bir şekilde birikecek. Mesela şurası, evet, birikmeye başladı mesela.
Şurası yükseldi. Gördüğünüz gibi. Böyle bir şey de var. Bu yüzden de oyunda kendi sistemleri falan oluşuyor. Gayet güzel yapılmış o konuda. Şimdi şunları toplayalım. Ve diğer tarafa gidelim. Oradaki metalleri toplayalım. Su buharlaşıyor sanırsam aynı zamanda. Üst tarafta güneşle şey yaptığı yerde, temas ettiği yerde. Şuradaki scrap metalleri de toplamak istiyorum. Bayağı bir scrap metal ihtiyacımız olacak çünkü. Şunlar ilk silahımla bunları öldüremiyorum yalnız. Şöyle ilerleyelim. Şuraya çıkamadım. Şuraya şunu koyarsam çıkacağım. Aynen. Şimdi ilk başta yapmak istediğim şeyleri yapmaya başlayayım çünkü gece olmaya başladı. Kendimize şimdi bir şey saklanacak bir alan bulmamız lazım. Onun için de yeraltı biraz daha uygun geliyor bana. Yalnız sağa doğru mu gelseydik daha mantıklı olabilirdi. Burada da yeni şeyler var. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi şuraya şundan yapalım. İlerleyelim. Daha fazla şey alırsam daha iyi olacak. Şunlardan. 7 tane var ama fena değil. Şimdi şu bizim Auto Builder diye bir şey gençler. Crafting'i bunun üzerinde yapıyoruz. Gel mesela şuraya koyalım. Şunları toplayalım. Yanlış oldu. Heh. E'ye basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu MK1 yani ilk versiyonu. Fazla bir şey yapamıyorsunuz bununla ama oyunda sonra çok fazla şey açılıyor. Böyle hani elektrikle alakalı bir şeyler geliyor. Bir sürü ton, yani bir tonlarca şey çıkacak. Şimdi ne yapmak istiyorum? İlk başta iron elde etmem lazım. Topladığım scrap metallerin hepsini iron'a dönüştürüyorum. Gördüğünüz gibi. Hepsi dönüştü. Yani 29 tane scrap iron'ım var şu an. Şunu atayım. Bakmama gerek yok. Bir üst versiyon şeyi yapmak istiyorum. Silah yapmak istiyorum. Shotgun. 5 tane şu şeylerden gerekiyormuş. Şunlardan bir toplayayım. Bakın şunlardan oluyor. Biraz daha var mı bu parlaklardan? 5 tane oldu mu? 4 tane. Biraz daha lazım. Ha, şu ileride var. Bu arada da şeyleri öldürüyorum. Hani olur da bir şey düşerse diye. Tamam. İyi değil mi? Sıkıntı yok, tamam. Gördüğünüz gibi bunları ilk silahla öldüremiyorum. Regen kendileri acayip hızlı şekilde canlarını dolduruyorlar. O yüzden birazcık zor oluyor. Güzel birkaç tane daha gem çıktı. Şimdi ilk yapmak istediğim şey dediğim gibi şu shotgun'ı yapmak. Bu bir üst versiyon silah. Artık şeyi kullanmasak da olur. Rifle'ı kullanmasak da olur. Göstereyim size ne kadar bayağı güçlü. Nasıl hoşunuza gitmiştir umarım. Her şeyi şu an için öldürebiliyoruz. Yani bizim karşılaştığımız bunlar zaten bir alt seviye canavarlar. Fazla en alt seviye canavarlar pek bir şey yapamıyorlar. Gece için defans yapabiliriz. Ay, bir tane şey yaptım yanlışlıkla. Kaç tane yapalım bunlardan? 4 tane yaparsak hoşuma gidecektir. Şöyle mesela. Bunlar sizin şeyleriniz, defans sistemleriniz.
Gördüğünüz gibi 4 vuruyorlar. Bayağı da hızlı hızlı vuruyorlar. Aslında burayı yapmak biraz daha mantıksız oldu ama evet, koyamıyorum çünkü arkasını destekleyen bir şey yok. Gece olmak üzere ilk geceyi atlatalım. Bakın size <laughs> bayağı bir eğlence şimdi. Her gece saldırıya uğruyorsunuz. Şimdi oyun birazcık kolay gözüküyor, farkındayım ama ben bir kere oynadım oyunu. Yani tam bitirmedim de bayağı bir gidebildiğim kadar gittim. Oyunda çok fazla mekanizma var. Onları da göstereceğim. Oyunda mesela şey oluyor. Gidiyorsunuz, şeyi öldürüyorsunuz. İleride mesela bilmediğiniz bir biyomdaki canavarı öldürüyorsunuz. O gece sizi gelip avlamaya geliyor. Artık arkadaşlarımı ne yapıyor? Ve çok fena geliyorlar. Yani öyle böyle değil. Şimdi yapmak istediğim şey biz geceyi atlatırken MK2'ye gelmek. Hemen MK2'ye çevirdim şunu. Yeni şeyler açıldı gördüğünüz gibi. Lamba açıldı mesela. Bu arada düşmanlar geliyor gördüğünüz gibi. Bunlar daha hiçbir şey, öyle diyeyim size. Hani bunun 10 katını gördüm çok rahat diyebilirim size. Bunlar şu an hiçbir şey. Güzel, bunları temizleyelim. Şurada bir şeyler var. Balıklar var, bayağı birikmiş. Şunları öldürelim. <laughs> Bunlar çok hızlı canlarını doldurdukları için birazcık sıkıntı yaratabilir bize. Şuraya doğru çekelim. Evet, gördüğünüz gibi birazcık fazlalaşmaya başladılar. Şunları öldürdüğüm kadar öldürüyorum. Bunlar birazcık işime yarayacak çünkü benim. Güzel. Bunlardan bir de mesela radyoaktif blood diye bir şey düşüyor gençler. Yani radyoaktif kan. Bu radyoaktif kanlarla ileriki seviye şeyleri craftlayabiliyorsunuz. Tabii çok fazla bir şey var mı emin değilim. Mesela MK3 için 15 tane radyoaktif blood lazım. O yüzden ne kadar öldürürse o kadar iyi. Bayağı da temizlediler gördüğünüz gibi. Aynen temiz. Size tavsiyem diğer biyomları şey yapmadan, kendinize hani bir üst seviyeye çıkarmadan gitmemeniz. Ben yaptım, sonra pişman oldum açıkçası. O yüzden yavaş yavaş ilerlemek bu oyunda daha iyi. Çünkü cidden akıyorlar yani. Şurayı temizlediler, güzel. Şunları da ben temizleyeyim. Aa, şunlardan bir şey olacak mı? Yok, gelmedi. Diğer bir tavsiyem bol bol save yapın. O konuda ciddiyim yani. Çok pişman oluyorsunuz öbür türlü. Şimdi ne yapmak istiyorum onlara bakalım. Lamba mantıklı bir üst tarzı bir şey kurmamız gerekiyor. Coral bulmamız lazım. Bunlar şeylerden çıkıyor. Yüksek seviyeli su yataklarından çıkıyor. Kendinize yapay bir göl oluşturup bunlardan yetiştirebilirsiniz mesela. Şunlara bakalım, başka neler var. Şu zırhtan yapmak istiyorum ama başka türlü bir canavar öldürmemiz gerekiyor. O da aşağılarda bulunuyor. Oralara da bakacağız. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şunları toplayalım.
Güzel. Aldım mı hepsini? Aldım. Kaynak toplayarak şeye doğru gidelim. Sağa doğru gidelim. O biyom değişme yerlerini göstereyim size. Bir tanesi doğuda kalıyor. Hemen şu aşağı doğru geleyim. Şu ağaçları daha kolay topluyorduk. Hemen alayım. Şunlardan bol bol lazım. Özellikle şunların lambalı olanlarından. Ha mesela bakın coral şuralarda yetişmiş. Coral'ları alalım. Yalnız şu kırmızılar mesela. Şu sağ taraf yeni biyom gençler. Buraya girmeyeceğim şimdilik. Çünkü sıkıntı yaratabilir bize. Bu arada şunu shotgun'ı şey olarak kullanabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Gördüğünüz gibi. Bunlar fena. Oo, vurmasaydım keşke şunu. Şöyle yapalım. Şu aşağıda şeyleri gördüm yalnız. Onlara birazcık istiyorum. Şunları alalım. Bakın bunlardan bayağı bir toplayabiliriz. Hızlıca çıkmamız lazım. Biraz fazla şey aldık ama 11 tane coral yeterli olacaktır şimdilik. İlerleyelim. Şunlardan toplayayım. Bu arada şunu da aradan çıkartalım. Şunu koyayım. Evet, MK2 Miniaturiser'ı yapabiliyorum şu an. Bunun sayesinde artık iron'ları toplayabileceğim. Ha bir de şurada gördüğünüz flashlight çok önemli. Bundan yapalım. Flashlight aşağı doğru indikçe biz şey yapacak, bize yardımcı olacak. Otomatik olarak seçili oluyor. Hemen göstereyim hatta size, bir karanlığa gideyim. Ben şunları toplarsam iyi olacak. Evet, Miniaturizer 2 birazcık yavaş topluyor şu an ama ileriki seviyelere emin olun bana çok iyi topluyor gençler. Şurada bir şey var. Şu altlarda da coral varmış bak. Şunlardan biraz daha öldürelim. Şunlardan özellikle lazım oluyor. Bunlardan şey çıkıyor bakın, şu gördüğünüz beşlik Tigerfish Regen Organ diye bir şey çıkıyor. Repair şeyler için kullanıyorsunuz. Lazım olacak. Şunları toplayalım, bunlar önemli. Şu canım gitmesin. Dediğim gibi shotgun'ı şey gibi kullanabilirsiniz. Böyle kendinizi geriye doğru fırlatın. Şunları öldürelim. Bunlardan güzel kristalleri toplayalım. Şunları almaya devam. Burada değişik bir sistem oluşmuş. Benim ilk sevimde böyle bir şey sistem yoktu mesela. Ama göl gibi bir şey yakalamıştım büyük ihtimalle. Siz de o tarz bir şey bulabilirsiniz bulunduğunuz yerde. Mesela alt kısımlarında vardır. Yani. Hatta şurada kömür de var. Şu coralı da alayım.
Evet, birazcık sıkıntı şu an oksijen olayı. İleride onun da çözümü vardır büyük ihtimalle. Böyle aşağı gitmek mantıklı mı emin değilim bu arada. Şunlardan iyi şey çıkıyor. Aa, güzel. Şunları şöyle yapabiliriz. Yani. Şimdi ikinci geceye doğru gidiyoruz. Bir üs oluştursak süper olacak. Hemen şu sağdan yardırayım. Ha, şurada yeni bir şey açıldı. Bakın yeni bir düşman bu. Bunlardan gerekiyor zırh yapabilmem için. Yalnız o ne abi? Oo, burası dolmaya başladı. Tamam, öldürdüm bunu. Gördüğünüz gibi deli gibi bir yağmur. Şurası çünkü dolmuş. Vay be. Tamam, güzel. Bunlardan da regen şeyi aldık. İlerleyelim biraz daha. Bu da hala burada. Kendisi öğüt veriyor bize. İlerleyelim şuradan. Şu Dweller Shell'den biraz daha gerekli sanırsam. Şunları atalım. Bakmama gerek yok. Bu Dweller'ları şeyde bulabiliyorsunuz. Yer altında bulabiliyorsunuz. İlk biyomda. Hemen aşağısında. Hatta biraz daha keşfe çıkacağım ben. Şey yapmayı planlıyorum ama biraz daha sola doğru gidip bir şey göstermek istiyorum size. Evet, haritanın en sol kısmına geldim. Şimdi gençler, burada böyle bir uçurum var. Uçurum karşısında farklı bir biyom var. Bu tarafta da yarasalar spam olmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Bunları öldürsem mi öldürmesem mi yalnız emin değilim ya. Aslında elinde sonunda girişeceğiz. Öldürelim gitsin. Bunlar biraz daha zor. O yüzden biraz daha böyle tereddüt ediyorum. Ama öldürdük artık. Yapacak bir şey yok. Artık akşamları bunlar da gelecek bize. Şimdi üst gibi bir şey oluşturmam lazım. Şurası güzel gibi aslında ya. Şurayı bir temizleyelim. Şuraya bir tane crafting şeyi koyalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu alt kısımda şunlar açıldı. Ne istiyor benden? Stone istiyor. Stone'u halletmem lazım. Bu arada yanlışlıkla şundan yaptım. Nasıl yaptım emin değilim. Şunlardan alalım. Şuraya bir delik açayım en azından aşağı doğru aksın. Şunlar rahatsız ediyor çünkü. Aynen. Gördüğünüz gibi deli gibi su birikmesi yaşayabiliyorsunuz. Artık hani ne yapacaksak bu kadar suyla emin değilim yani. Üstünüze de su basmaması için çeşitli şeyler yapmanız gerekiyor. Taktikler geliştirmeniz gerekiyor. Biz nasıl bir şey yaparız emin değilim ama şu an. Şurayı temizleyelim. Şurayı temizledim. İlk başta concrete wall yapacağız. Bu biraz daha dayanıklı bir madde ki zaten malzeme sıkıntımız da yok. O yüzden yapıyorum yapabildiğim kadar. Ki zaten malzeme bol. Şunu bir alayım. Şu ilk katmanı gördüğünüz gibi şunlarla Sıkıştıralım. Aynen. Böyle düz bir hat şeklinde yaparsanız, mesela ikili hat benim hoşuma gitti. Düşmanlara karşı daha şey yapabiliyorsunuz. Savunma oluşturabiliyorsunuz. Ya savunma hattı oluşturmak gibi düşünün. Bir düz bir hat şeklinde olursa, böyle girdi çıktı olursa hele çok daha iyi oluyor. Aklınızda bulunsun. Şöyle yapacağım ben. Yani benim en azından tecrübe ettiğim buydu. Şimdi mesela şurada yanlış yaptığım nokta şu üstten çok rahat gelebilirler. Onu nasıl engelleyebiliriz? Emin değilim açıkçası. Engelleyemeyiz gibi geldi. Şuraya bir tane şundan koyalım. Birazcık ışıklandırma yapalım. Işıklandırma önemli oluyor çünkü. Şöyle. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Duvara asamıyorum anladığım kadarıyla. Şuraya bir tane yapalım. Şimdilik bu kadar iyi. Üst kısımdan geleceklerdir diye düşünüyorum. Biraz daha şuradan taş toplayalım. Çeşitli madenler var bu arada. İlk başta tabii iron var. Ondan sonra şey geliyor, copper geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Alüminyum da var. Onu aşağılardan bulabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Yalnız aşağısı, yani alüminyum bulunduğu yer ki gold da var sanırsam orada. Biraz daha farklı bir biyom olarak geçiyor ve orada daha güçlü canavarlar spawn olmaya başlıyor. Olur da öldürürseniz gece gelecekler. Yani ona göre sağlam bir defans oluşturduktan sonra yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi benim dediğim gibi şuradan gelmeleri çok olası. Üst kısımdan o konuda bir şeyler yapabilirim aslında. Bakın mesela bir şeyleri kazmaya başladı. Şurayı biraz daha şundan yapalım. Şurayı açalım. Açarsam büyük ihtimalle onlar direkt doluşacaktır. Şöyle. Şöyle yaparsam daha iyi olacak. Yani kendilerine yol yaratmak istiyorum. Mesela şuraya koyabilirim. Şuraya koyabilirim. Şöyle. Şöyle yapabilirim. Kendiliğinden gelsinler. Şurayı şey yapsam şu şekilde mesela. Şuraları da mesela yerleştirebilirim ya da şuraya yerleştirebilirim. Şey yapabiliyor muyum? Kaldı mı? Kalmış. Bir de şunlar var mesela. Gatling turret yapayım. Turret şöyle yapacağım. Şöyle kapayacağım. Ha, şu direkt öldürecek. Ha. Güzel. Bilmiyorum nasıl bir defans oldu. Güzel oldu bence. Şimdi şuradan gelirlerse şunları halledecek. Şu aradan gelmeye çalışanlar Gatling öldürecek. Gayet iyi. Ben de şuradan sıkıyorum zaten. Repair olayını da yapmamız lazım. Hemen bir tane şuradan yapalım. Şunu da şuraya koyayım. Şunu çekeyim. Şunu şuraya alırsam daha iyi olacaktır. Bu her yeri görüyor bu sayede.
Keşke beni de repair yapsaydı da yok, olmuyor. Evet, güzel bir defans sistemi oldu ya. Şimdi siz basit gibi geliyor olabilir ama tam değil. Ya inanın bana oyun aşırı zorlaşıyor. O yüzden bu kadar temkinli gidiyorum. Normalde hatta birkaç video çektim diyeyim size, bir itirafta bulunayım. İkinci bölümlerinde ya iki bölüm birden çekeyim dedim. Çok eğlendim çünkü oyundan. Sonra bir baktım şey oluyor. İkinci videoda sıçıyorum çünkü daha güçlü canavarları çok hızlı açmış oluyorum. Bu da bana sorun yaratıyor. O yüzden siz siz olun. Hani gece alamayacaksınız o canavarı, gidip öldürmeyin onu. Yeni yerlere hemen girmeyin. Hızlıca atlamayın. <laughs> Yani bunu önerebilirim size. Şu an iyi gidiyor ama. Güzel bir sistem kurdum buraya. Tamamız herhalde. Sabah oldu mu? Evet, sabah oldu. Şunu da öldürelim. Güzel. Tabii bunu kendi kendine repair edemiyor anladığım kadarıyla. Sorun değil. Bunu şey yapabilirsiniz hemen. Miniaturizer'ın bir üst seviyesi lazım. Tamam. Şimdi MK2 yapmamız için de Red Fern gerekiyor. Red Fern de karşı tarafta kalıyor. Artık ikinci bölümde bir köprü yaparak başlarım. Yalnız köprü o kadar sandığınız kadar kolay değil. Öyle diyeyim size. Hatta bir gösterme yapayım. Şu iron'um yok mu? Kalmamış yani. Şuradan alalım hemen. Şunları toplayayım. Oyunun değişik kısmını göstereyim size. Fizik motoru biraz daha değişik çünkü. Sandığınız gibi Minecraft kafasında bir oyun değil. Şurayı... Tamam, güzel. Şunu alayım. Heh. Şimdi mesela bir köprü yapmak istiyorsunuz. Bir kere şu olay yemiyor. Şunlardan da yapacağım. Kaç? 14 tane var. 20 tane şunlar var. Şimdi şurayı yaptınız mesela. Şuraya koydunuz. Şuraya koydunuz. Şuraya koydunuz. Bakın gördüğünüz gibi çökme meydana geliyor. Çünkü taşıyamıyor. Bunu nasıl halledeceğim diye soracaksınız. Şunu bir alayım da. Şu şekilde destek sistemleri koyuyorsunuz. Bu bir gıdım daha getiriyor mesela. Evet. Biz de ağırlık yapıyoruz bu arada. Ha bakın mesela şurası support çökmeye başlıyor. Altına bir support daha koyarsak daha mı iyi olacak? Şunu dümdüz aşağı mı kazmamız lazım? O tarz bir şey lazım aynen. Şunu evet, gördüğünüz gibi yani çok ileri gittiğiniz zaman bir süre sonra o iyice kasılıyor. Sonra da sıkıntı yaratıyor. Gidiyor yani. Onun için ne yapacaksınız diye soracaksınız. İşte büyük köprü tarzı bir şey oluşturmamız lazım. Onu diğer bölümde oluşturalım gençler. Şimdilik burada bırakalım, heyecanlı yerinde. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.